Yani bütün renkleri toplam 17 kişi sevmiş çocuklar. Yani 17 kişi oy kullanmış. Buradan bunu anladık. Son sorumuzda da mavi rengi sevenler mor rengi sevenlerden kaç fazladır? Evet, mavi rengi 7 kişi sevmişti. Mor rengi 6 kişi sevmişti. Evet, mavi rengi seven kişiler mor rengi sevenlerden ne kadar fazla? 7, 6'dan kaç fazla? 1 fazla. Evet çocuklar. Bunu bulabilmek için 7'den 6 çıkartırız ve cevabımız 1'dir. Görüyorsunuz bir tabloya bakarak çok fazla şeyi bulabiliyoruz. Bir sürü soruları cevaplandırabiliyoruz. Tablolar üzerinden bilgi edinmek çok daha eğlenceli ve kolay oluyor. Şimdi bir tane de şöyle bir ders programı üzerinden hareket edelim. Sizlere de her zaman, her yıl böyle bir ders programı veriyoruz çocuklar. Bu yılın başında vermiştim mesela 2. sınıfa geçtiğimiz zaman da farklı bir ders programı vereceğim. Ders programlarında bakın az önce öğrettiğim gibi sütunlar var. Uzun çubuklar sütun oluyor. Yatay çubuklar ise satır oluyor çocuklar. Bakalım en üstte haftanın günleri var. Günler ve sıralama diye bu şekilde yazdım. Haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Birinci dersimiz, ikinci dersimiz, üçüncü dersimiz, dördüncü dersimiz, 5 ve 6. dersimiz. 6 tane ders var biliyorsunuz bir gün içerisinde. Ve karşılarında da pazartesi günü birinci derste ne işleyecekmişiz? Salı günü birinci derste ne işlenecekmiş? Bakın burası birinci dersin olduğu kısım. Birinci derste hangi günler neler varmış bunu görüyoruz. İkinci derste yine pazartesi günü ne işleyecekmişiz? Salı günü ikinci dersimiz neymiş? Çarşamba günü ikinci dersimiz neymiş? Bunları görebiliyoruz. Ya da şunu merak edersek diyelim. Pazartesi günü 6. dersimiz ne? Evet, pazartesi gününe geliyoruz ilk önce ve sonra 6. dersi buluyoruz. Ve bu pazartesi ile 6. dersin birleştiği, kesiştiği yere bakıyoruz. Burası serbest etkinlik. Pazartesi günü 6. dersimiz serbest etkinlikmiş diyebiliriz. Ya da başka bir soruda çarşamba günü 3. dersiniz nedir diye sordukları zaman ilk önce çarşamba gününe gelirsiniz. Sonra 3. ders. Evet, bakın. Çarşambada 3 tane sütun aşağı inersiniz çocuklar. Satır aşağı inersiniz. Çarşamba günü 1, 2, 3. 3 tane sıra indiğim zaman bakın hangi ders varmış? Matematik dersi varmış. Bunu görüyorum. Cuma günü 5. dersiniz nedir diye sordukları zaman ilk hemen Cuma gününe geleceğiz. Ve 5. sırayı bulmaya çalışacağız. Sayıyoruz sırayla. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5. dersimiz serbest etkinliktir diye deriz. Başka bir soru.
Salı günü ikinci dersiniz nedir diye sordukları zaman salı günü ikinci dersimiz 1, 2 neymiş? Matematikmiş. Evet, bu şekilde ders programına bakarak hangi gün, hangi derste, kaçıncı saatte hangi ders işleyeceğimizi görüyoruz. Bu bir tablo örneğidir çocuklar. Tamam mı? Bunu unutmayın. Haftalık ders programı tabloya bir örnektir. Tablolarla ilgili çok fazla bir bilgi yok 1. sınıf için. Verdiğim ödevlerle ve çalışmalarla sizler de eğlenerek yapacaksınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.